Başkanım. Emin misiniz burada olduğuna? X-ray gözlüğü taktınız ama.
Eminim Hasan komiser. Burada. Sen görmüyorsun. Ben X-ray gözlüğü taktığım için buradaki gizli geçidi görebiliyorum. Mafyalar kesinlikle burada.
Tamam başkanım. İniyorum. Size bir şey olmasın. İniyorum.
İn bakalım Hasan komiser. Arkandan ben de geliyorum.
Tamam başkanım. Evet mafyalar. Ellerinizi kaldırın. Tutuklusunuz. Değil mi başkanım?
Aynen öyle. Bana yaptıklarının bedelini ödeyeceksin mafya patron.
Hadi bakalım şimdi sizi beyzbol sopasıyla döveyim de bir sabah indirdiklerim gibi aşağıya yatacaklar, işte bu.
Ah, ne oluyor Hasan komiser?
Aa. Patron, işleri bitti bunların. Bayılttım onları. 5 dakika öyle kalsınlar.
Vay vay vay, kimleri görüyorum.
Ne cüretle geldiniz buraya ha? Hasan Komiser ve Muhammed Muaz. Değil mi koruma? Evet patron. Bunlar yürek yemiş.
Sizden ne intikamımı almaya geldim arkadaş, tamam mı? Ne yapıyorsunuz yapın ama sizden o intikamımı alacağım ben, tamam mı? İntikamımı sizden alacağım. Değil mi Hasan komiser?
Evet başkanım. Onlara rahat yok. Ya siz bizi <clears throat> yeneceksiniz ya da biz sizi. Bu savaşta ama ölmek var, dönmek yok. Sizi anca rüyanızda görürsünüz. Değil mi koruma? Evet patron, hatta rüyalarında bile göremezler. Çünkü onlar hiçbir zaman bizi yenemezler. Ha ha ha. Doğru diyorsun koruma. Neyse. Eğer buradan gitmezseniz sizi öldüreceğiz. Hasan Komiser ve Muhammed Muaz.
Bizi anca rüyanızda öldürürsünüz. Ama hazırlıklarımızı yapıp geri geleceğiz.
Yürüyün anca gidersiniz. Gelin başkanım Muhammed Muaz. Beraber gidelim, bunlardan intikamımızı alacağız. Arkadaşlar yorumlara Hasan Komiser ve Muhammed Muaz kalp yazar mısınız? Bize böyle yardım sağlayabilirsiniz. Değil mi başkanım?
Evet Hasan komiser. Gel de bir gidelim şuraya.
Tamam başkanım, geliyorum. Şöyle şehre çıkalım yine. Yani şu dağlara, yani şu taşlara çıkalım ya, ne diyeyim.
Evet Hasan komiser, gel ve şu acizlere girelim.
Tamam başkanım. Vuruyorum kapıya.
Vur bakalım. Tık tık tık, aciz biz geldik.
Olmaz, kapı açıktı.
Tamam aciz geldik. Aciz ya. Ne oldu bir bilsen.
Ne oldu Muhammed?
Aciz. <clears throat> Biliyorsun ki şehre mafyalar geldi.
Ya bilmiyordum.
Nasıl bilmiyordun? Aciz ben sana anlattım ya.
Ha doğru Muhammed. Ne olmuş onlara? Onlar işte bizi tehdit ettiler.
Muhammed Nazlı Hasan komiser, alın şu zırhları ve intikamınızı alın. Tehditinizden onların ettiği tehdidi siz onlara edin. Asla onlara bu savaşı yenilmemize izin vermeyeceğiz. Muavin Bazı ailesinin gücünü görecekler.
Aynen öyle Aciz. Bu zırhlar bu arada çok güçlüye benziyor. Şunun yapısına baksana. Bunlar bizim mi şimdi? Evet Hasan komiser, alın giyin. Tamam Aciz, giyerim ben. Vallahi şunun yapısından bile güçlü olduğu
belli arkadaş.
Çok belli değil mi başkanım?
Aynen öyle Hasan komiser. Şunun yapısına bak. Şunun <clears throat> çelik zırh gibi ya. Vallahi çok iyi. Bunlarla intikamımızı alacağımız şart.
Aynen öyle başkanım.
Neyse Muhammed Muaz ve Hasan komiser. Muhabbeti uzatmayın da giyin.
Aynen öyle Aciz.
Alın da giyin arkadaşlar. Ve başkan ve Hasan komiser.
Tamam Aciz, dokunuyorum ve alıyorum senden.
Aciz ben de alıyorum. Dokundum. Aciz bu bildiğin üstüme bir ağırlık geldi.
Arkadaşlar şimdi sizin üstünüze geçecek onlar dokunduğunuz için.
Aa evet, benim üstüme geldi. Evet benim de üstüme geldi. Fakat ben de biraz kafa gibi gözüküyor ama üstüme de geldi, ağırlık çöktü bana.
Evet başkanım, sizde pek belli olmuyor. Üstünüzde siyah bir belediye başkanı üstü olduğu için çok belli değil.
Evet Hasan komiser, ama biraz da olsun belli oluyor. Çok güzel oldu. Şimdi onlardan intikamımızı almaya gideceğiz.